Arkadaşlar bugün sizlerle Pentago oyunu oynayacağız. Burada Othello yazıyor ama birkaç tane farklı özellik var. Ama biz turnuvalarda Pentago olduğu için bu oyunu Pentago olarak oynayacağız. Oyunumuz çok basit. beş tane yan yana çapraz ya da dikey getiren oyunu kazanıyor. Ama şöyle bir şey var. Her taş koyduğumuzda bir tane alanı saat yönünün tersinde çevirmemiz gerekiyor. Ama boş hazneyi çeviremiyoruz. Anlaşıldı mı? O zaman Kerem, sana öncelik veriyorum. Siyah başlar önce, sen siyahsın.
Teşekkür ederim.
Evet. İlk olduğu için çevirmesen de olur. Çünkü aynı yere gelecek. Evet, mesela ben beyazım. Çevirmiyorum. Aynısı olacak. Çünkü çevirince de aynısı oluyor. Evet. Çok düşünmeden oynayacağım. Bakalım kazanacak mıyım, kaybedecek miyim? Genelde düşünmeyince kötü oluyor ama. Ters mi çevirdim? Evet, ters çevireceğim. Şöyle oluyor. Saat, saat yönü.
Hayır, burası. Ha, doğru.
Sana göre öyle oluyor.
Evet.
Evet. Saat yönünün tersinde arkadaşlar. beş tane dikey yatay yan yana gelen oyunu kazanıyor. Şu anda Kerem oyunu kazanıyor değil mi arkadaşlar? Şu anda bakın Kerem oyunu kazanıyor arkadaşlar.
Bak ben nereye çevirdim? Şuraya. Ben sağa çevirdim. Ben şuraya çevirdim. Ama yine de aynı sonuç çıkıyor.
Hı, öyle mi? Heh, tamam. Şimdi Kerem'in benim hamlemi bozması lazım değil mi? Normalde şu anda ben öne geçtim hamle şeyinde. Eğer Kerem yaparsa, Kerem çevirirse oyunu kazanır. dört oldu. Evet, Kerem.
Aa, değişmedi.
Şimdi mesela ben bununla oynamayacağım. Mesela bir alanı çevirmek zorundayım. Bak. Burada benim herhangi bir etkim yok. Eğer çevirirken beş olsaydı Kerem kazandı. Şu anda Kerem, yani kusura bakma Kerem, bugün benim zafer sarhoşluğu günüm. Yine kazandım. Görüşürüz.